Sevinirim. Abone olup like atın. Ya, cin aldı.
O doydu.
Aa, kilini çaldı.
Hiç.
Zaten kill görevim vardı. Onu bana bırak.
Of.
Kill görevim var.
Sen aldın zaten.
Arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık direkt. Hepsi bottu. Şarjdan kesinlikle burada, bu tarafta aldım. Şimdi John Wick'de çıkıyor.
Evet arkadaşlar.
Ezan.
Şimdi bir yirmi iki.
Lan Dynamite'ım ya. Ultim yok ki.
Ege sıfır.
Ultim yok.
Aldın ama birine.
Biliyorum ultim yoktu ki. Ultim olsaydı ikisini de alırdım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar üç düşman yok etmişim.
Kimin sayesinde acaba? Üç de benim kilimi çalma. Ay ay ay, görevim yok.
Ya şarjdan çıkma.
Görevim yoktu.
Hadi şarjdan. Hı. Ya şarjdan. Hadi.
Zaten bir dahaki mega
Arkadaşlar yeniyle başladık. Ağaç gibi vuruyor. Ultisinde de sarı bir şey vuruyor. Şarjdan gösterir. No way. No way. Yapamam. Sandığa beni almıyorlar.
Yani.
Aleyküm selam.
Tamam.
Aldım.
Ultimi boşuna atayım mı göstermek için?
Yes.
E at. Bir sarı bir şey geliyor.
Mega çıkayım.
Kaçacağım da burada Stu var ha, haberin olsun.
Bekle, ben bu karalı alıp geliyorum.
Geldi Sprout'la Stu, Sprout Stu.
Dynamite Carl.
Ölebilirsin.
Bence bunları alabilirsin ha.
Nasıl var?
Dynamite'la Carl'ım.
Keşke ben Dynamite kalsaydım. Ay ay. Yo yo.
Sprout burada Dynamite'a saldırıyor.
Ben
Sprout burada mı? Atıcıların işi lan bu.
Enes seni çok
Molay, molay, hopolmay, hopolmay.
Az kalsın alıyordum ben Sprout'u. Stu gitti mi?
Evet.
Biliyorum.
On yüklü boyu alıyordum az kala.
Dur. Enes.
On yüklü boyu. Sercan kaç? Benim
On.
Sen gir yeter. O on beş.
Bak abim öldü.
Evet, Sercan tekrar oynaya başlaydım. Arkadaşlar görevim bitmedi. Sercan kutumu açıyorum.
Yok.
Şeri seçmeyen çok ekşi. Ben alıyorum.
Benim kasaydım. Benim de.
E benim de var.
Ne yapayım?
Bir kere daha olursa unutuyorum.
Bekle videoyu çekeyim, yayınlayacağım.
E ben de video çekeceğim.
En sona sana Sercan P U B G videosu çekersiniz. Arkadaşlar Griff gördüm. Griff'i atıcıyı Dynamite'la alabilir miyim? Bilmiyorum ama.
Ben burada kutu kırıyorum Enes.
Hadi. Hadi bakalım.
Ben de ona hesap çalmaya
Aa, Crow.
Hadi bakalım.
çalışıyorum. Crow ve Colette ve Sprout var.
Hadi bakalım.
Nasıl çalsın? Niye?
Hadi bakalım.
Sen ne çalacaksın? Üç karakter var burada yani. Gelsene buraya.
Gel bakayım. Burada da Brock beni sıkıştırdı. Griff de var.
Ya Sprout, Colette, Crow var, sen ne diyorsun?
Geliyorum. Ultim var.
Gelme, girme oraya.
Sıkıntı yok da yine şeye devam. Selam bebek bebek. Burada Penny var. Kaçak döşek.
Çık. Brock al.
Penny alıyorum. Penny bende Sercan. Tabii dört yüklü, ben altı yüklüyüm. Yedi yük aldım. Sercan bekle, ben de, ben de geleyim mi ortaya? Hayır.
Ama gitme, Sprout var.
Hayır. Ya
Kafamı vurdu.
Arkadaşlar kaçacak yerim olmadığı için maalesef yapamadım.
Enes benim alabilirsin.
Enes Dynamite bana.
Tamam. Dynamite'ı buna salacağım da.
Enes de Squid.
Ben hangi karakteri alayım? Ben Shelly'yi alıyorum.
Sercan bak.
Shelly'nin aksesuarına baf geldi ya.
Diyor ki şey yanlış.
Shelly'nin aksesuarına baf geldi. Hazır ver, sana
Doğru da.
Ne geldi?
göstereceğim. Baf geldi.
Baf ne?
Aksesuarına. Bak bu var ya, hani bu hedef tahtası bir kereydi.
Ben de geliyorum Enes. Dur Enes beni de çağır.
Bir kere de.
Bekle Enes başlama.
Yo yo. O süre var, o bitene kadar vurabiliyorsun.
Ben Griff'i alacağım.
Hadi Şerzan.
Aa, sıkıcı olmuş.
Heh.
Ya bekleyin ben de geleceğim.
Arkadaşlar bu yerde tekrar Bohoz da geliyor.
Kuzen.
Griff'i alalım hemen. Emre bende Griff var ha.
Şerzan direkt ortaya gir.
Yusuf yanına kaç.
Şu an neredeyiz acaba Enes?
Sen üste çık. Emre tableti. Ne yükleyin
Molay,
Edgar var.
mi?
Edgar ikimizi de alabilir.
molay, bana bırak.
Hileli yükleyin.
Bok alır.
Demişti.
Molay, molay, hopomay, hopomay.
İlk önce normal oynayın. Yusuf hadi geç arkaya.
Edgar, Edgar nerede?
Ben
Bilmiyorum.
Buradaysan senin ağzını sıç. Ben bu Poco'yu alacağım.
gel gel Tara geldi.
Molay, molay.
Edgar burada.
Tamam gel lan Edgar.
Al.
Molay.
Ağlıyor öyle bile.
Ben. La. Ya ben o beş yüklü Poco'yu öldürdüm. Edgar yandan geldi.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir kutu açacağım. İnşallah. Hadi.
Bunu aksesuar.
Hadi.
Serkan beni çağır.
Hadi arkadaşlar. Çıkmadı.
Niye arkadaşlığında yokum?
yetmiş beş altın. Dükkanda yapış yapış sıvı şeyi var.
Sana çağır.
Onu bugün alacağım.
Benimki.
Haberiniz olsun.
Sen seninki daha.
Ben ezberlemişim artık.
Görev alan karakterle oynayacağım.
Belki yellow.
Şerzan ben şey alıyorum ha.
C L.
Molay, molay, hopomay, hopomay.
Sıfır.
Elmas kapmaca oynuyoruz ha.
Abi yakından o zaman şeyi al.
Serkan seni almam lazım.
Neydi?
Dur ben
Boz geliyor.
Okuma okuma yapma Zaza yirmi bir yirmi.
Karakterimi El Primo mu alsam, Edgar mı?
Amber.
Zaza kırk karakter olmuş Enes.
İkisi de değil.
Ha?
Ya bir tane bu.
Zaza kırk karakter olmuş.
Biliyorum çoktan. Hadi Şerzan bak.
Öyle yakından karakter ha.
Acil. Hadi ya. Bak
Lan.
Bekle Enes.
takımdan çıkacağım. Arkadaşlar bu biraz uzun bir video olabilir.
Yakında.
Boz susun. Arkadaşlar Boz, Boz da geliyor, şair açar. Samet Caldı'yı. Hadi elmas kapmaca oynuyoruz.
Ya keşke kardeşin Samet adını Samet Çaldı koymasaydı ya orası.
Hadi. Arkadaşlar düşük kupa.
İyi oynamamız lazım.
Oha. Ya keşke uzak karakter almaymışım.
Aha. Edgar bir şey
Edgar gel vs atalım. Edgar. Edgar gel buraya. Ya bu o kro bana yandan vuruldu ya. Ben diyorum bunların bu aksesuarları da var ha.
Hayır.
Serkan gel yanıma.
Edgar'ın canı yok. Edgar'ın canı.
Ya. Orada mayın var boz.
Fark ettim.
Ya iki kişi mi adamlığınız ya? Gel hepimiz birlikte gidelim.
Oğlum hepsi beraber dalıyor.
Hepimiz birlikte gidelim işte.
Ben arkalıyorum.
Edgar geldi. Vurdum. Edgar'ın canı yok.
Ben arkalıyorum.
Lan! Aldım.
Ben aldım.
Sen ne aldın? Ha, bonunca boni boyu yapacaktım.
Boyu alıyoruz. Kaçıyor.
Aha canını azıcık bıraktım, ulti attım bu ya.
Oğlum boyunun canı.
Ya çok ya. Adamlarda aksesuarla yıldız gücü var arkadaşlar.
Oğlum çok kaçıyor Enes bununki.
Hadi bu şeyi alırsak bu ya da gelin.
Ya gelme gelme.
Arkadaşlar bu maçı yenemedik.
Ben Edgar alıyorum.
Allah'tan pek eksi de yemedim.
Arkadaşlar uzak mesafe karakter alacağım. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim.
Hı. Al bayrak.
Nani'yi aldım.
Kolona Raf mı alsan, Colette mi alsan, Surge mu alsan?
on maç durmadan yeneceğiz. on maç durmadan yeneceğiz bu karakterlerle.
Enes hangi karakteri alayım şimdi?
on maç durmadan yeneceğiz. Görevi olan bir tane karakter al, on maç durmadan yeneceğiz.
Onu ka
Görevi olan benim.
Tam sekiz.
Vallahi
Bir görev.
ben görevim olan.
Tamam.
Görev.
sekiz.
Hadi.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Durmadan tekrar oynaya basıp yenmemiz lazım.
Hep ben Edgar'la oynuyorum. Geri skin ama.
Rosa.
Lan. Ya abi senin yüzünden şimdi YouTube hesabım kapanacak.
Kafamdan zehmet daha gönderme.
Abi Boz ne dedi? Abi bunu gönderme.
Oğlum hayırdır? Şekil şukul yapıyordun az önce.
Ya dondu.
Az önce şekil şukul yapıyordun.
Abi bunu gönderme.
Abi sen şekil şukul mu yapıyorsun lan?
Dur şu an donmuş o benim.
Gel gel. Gel gel.
Bum.
Bum bum bindik vapura taktık maske.
Kaçıyor hepsi. Kaçarak öldürüyor. Ama Gale'da şey var ha. Yıldız gücü var Gale'da.
Al tamam sen.
Şerza.
Ya ne yap?
Hayırdır babu? Hayırdır lan?
Sen
Sen? Bekle. Ya ben benim
Ya domuz hareket edemiyor ki.
yani
gel gel. Gel gel. Gel gel. Ya.
Sercan hadi.
He, hiçbirinin canı yok. Ben ultim var mı?
Birini aldım.
Hayır ulti ya, ya ultim orada takıldı ya.
Ultim olsa ben alırdım zaten.
Arkadaşlar ultim orada takıldı ya. Ultim takılmayaydı vallahi ben onu almıştım ha.
Tek, zaten iş yapan tek Gale'dı.
Başka karakter alacağım.
Ben ne alayım?
Ay durmadan oynayacağız demiş ya.
Sprout mu alsam?
Aynen ya.
K Raf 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 alıyorum.
Harun şey
Arkadaşlar Ems elmas kapmacada yer.
Onu ya yemezse?
Elması mı yiyecek Enes? Ne yaşıyorsun sen Enes?
Yemezse ne yapacaksın? <laughs>
Çok iyi değil.
I'm so gonna win everything.
İyi değil o kadar.
Takım bence biraz kötü.
Aynen.
Bir kilimi çaldın orada.
Lan üç canı var. Üç canı var.
Aldım aldım.
My name is Suzy.
Serdan al sen, Enes al sen de güçlendirme.
Suzy Suzy Suzy. Tamam. Ne haber sen çekeyim.
Namık Kelam Kemallendi mi?
My name is Suzy.
Bence Karıl iş görüyor ya.
Karılan Ems Ems bitiriyor. Bir de
Oğlum nereden? Ben zaten sabahtandır size canını az bırakıyorum. Adamları.
İki kişi Şerzan'a mı lan? Üç kişi kaldı. Lan üç kişiyi öldürdüm ha. Üç kişiyi öldürdüm. Lan hayır. Ben Emze Pro'yum Pro. Bir elmas bana vereydiniz ya. Tamam tamam sıkıntı yok yani. Ya ben bir kere bile ölmedim. Enes.
Orada Griff varken sen ölüyordun.
Tekrar, tekrar, tekrar.
Baksanıza tekte gitti ya.
Tekrar, tekrar.
Oğlum ben...
Ya ne?
Tekrar yoktu. Tekrar basma yoktu.
Wrapped up in herself.
Neyse takım indir takım indir.
Sen...
Değiştirme boz karakter değiştirme indir takımı.
Enes sen Emz'den çık, ben Emz'e geçeyim, sen al bayrafa gir.
Aynen. Boş oynamayı bilmezsen bir daha emz almıyorsun.
Sprout al Sprout. Sprout çok iyi işliyor.
Bende var ki.
Sprout çok görüyor Enes.
Boş ver. Boş oyna. Oynayabile emzler.
Abi biz de Sprout'u çıkarmış mıydık?
Oha, kaç ay oldu. Bak bu takım biraz ya. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi, doya doya öpüp sarıl.
Benimki donuyor.
Ay Piper var.
Ya ben dedim emzalayım.
Piper sıkıntı.
Bazı sen oynayamıyorsun emzle. Ben dedim ben emzalayım.
Enes. Al al.
Ben emzle daha güzel oynuyordum.
Vallahi en çoğunu Şerzan aldı. Al Şerzan.
Bir öpüp sarılırsan
Şunu alın ben alamam canım yok.
Geç.
doya doya.
Hemen çekilemiyor.
Boz ölme boz.
Beni çekti, beni çekti.
Ya ölme ya. Ya sana o kadar onu verdim.
Nasıl çekilemiyor? Hadi
Enes, niye veriyorsun?
Aa Piper öldüm.
Ya Şerzan ya. Ya.
Oğlum bana niye suç atıyorsun? Bütün şeyi, işi ben gördüm valla.
Ya.
Ay Enes diyorum ya.
Ben de.
Kendine at.
Alamam.
Hayır.
Piper aldım.
Ben aldım.
Öldürdüm şimdi. Ya boz hem ölüyorsun. Şerzan geç arkaya Şerzan.
Piçim ben ama.
Kendi farkına vardı farkına. Şimdi gelin lan.
Lan hayır. Son saniyede ölebilirsin ha.
Evet arkadaşlar.
Az kala.
Ben olmasaydım vallahi hiç görmüyordum. Doğru söyleyeyim.
Arkadaşlar ben emza alacağım. Bahoz oynayamıyor.
No.
Hashtag they say she's too wrapped up in herself.
Burası.
Hashtag haters.
Ya niye tekrar oynaya basmadık?
Boz. Ya ne bileyim tekrar öne yoktu.
Ben Sprout alıyorum vallahi.
E al.
Tamam Sprout'la işleriz.
Tamam. Aynen.
İki, üç kişi yan yana gelse tak indi hepsi.
Arkadaşlar. Bu maçı da bitirirsek.
Dynamike bir de Barley üçümüz olsak bitiririz hemen.
Arkadaşlar bu maçı da yapıp bitireceğim videoyu. Çok uzun oluyor.
Acaba kaç maç oynuyoruz? Ben hareket edemiyorum lan.
Bo'yu öldürün, Bo'yu öldürün.
What you know about rolling down on the deep?
Enes'in ekranından bakarak oynuyorum.
Çüş ya.
Enes senin ekranından bakıyorum ya. Sen
Ne haber? Geç aşağısı.
Hep elmaslar bende oluyor neden?
What you know about rolling down in the deep?
Bak şu bu, şurada bu var.
Bu oyundan çıkmıştı daha yeni. Hayır. Bu mayınları da bitireyim ben.
Oğlum benimki.
Canım yok, canım yok, canım yok, canım yok.
Kaç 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 kaç. Boz başlayalım.
Ne?
Enes, gelin beni kurtarın, Nita var.
Başlasın oyun. Rabbi lene kehide şevmi.
Ben elmasları alıp kaçıyorum bu arada.
Orada.
Haberiniz varsa.
What you know about rolling?
Ama
Aa dondum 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 dondum. Boz boz boz.
merak etme.
Ah, aldım.
Yes.
Gel lan buraya.
Biz de doğduk zaten.
Oğlum beni kurtarın lan.
Enes alırsın.
Oo, lan ö.
Aa!
What you know about rolling?
Öldürün, öldürün.
Hayır ya, çüş ya.
Ben de öldüm ya.
Arkadaşlar bu görüşürüz.
Ben son anda boyu öldürmüştüm sanırım.
Arkadaşlar görüşürüz.